At! Hazır ol! Evlatlarım, bugün büyük gün. Bugün vatan sizlerden razı olacak. Nefer şehit, ordu gazi olacak. Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği sizinkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. İtaatinle, imanınla, hiçbir korkunun yıldırmadığı demir gibi iradenle nihayet bugün düşmanı alt edeceksin. Şunu iyi bilin ki, analarınız birer evlatı değil, birer kahraman doğurmuşlar. Biz bugün burada Çanakkale gelecek nesiller yaşasın diye müdafaa ediyoruz. Ve bu müdafaanın sonunda ya şerefli bir ölüm ya da şerefli bir yaşam olacaktır. Elbette şerefli bir yaşam hak etmek için Çanakkale'yi geçilmez yapacaksınız. Emredersiniz. Evlatlarım, az sonra birçoğumuza şehadet mertebesi nasip olacaktır. Eğer benim sizler hakkım geçtiyse helal olsun. Aslanlarım, evlatlarım, sizler de aziz vatanımıza hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun.
Ahmetoğlu Hasan Yozgat.
Evet Hasan.
Kumandanım, izin verirseniz maruzatım olacaktı.
Elbette evladım. Dinliyorum seni.
Kumandanım, anam askere gönderirken saçıma kına yakmıştı. Burada arkadaşlarım saçımdaki kınayı görünce benimle eğlendiler. Kına kızlara sürülür, bilmiyor musun dediler. Üzülmüştüm. Anam beni neden kınaladığını bilmiyordum. Anama yazdığım mektupta beni neden kınaladığını sordum. Ve geçen gün cevap geldi. İnşallah birazdan şehadet şerbetini içmek nasip olacak. Müsaadeniz olursa açıklamak isterim kumandanım.
Elbette evladım. Anlat bakalım Hasan'ım. Anacığın neden saçına kına yakmış?
Anam kınayı yakmış adak. Ben bu vatan uğruna kurban olmuşum. Anamdan vatana son hediye. Kumandanım, ben İsmail doğmuşum.
elli yedinci alay. Şapka çıkart. Bismillahirrahmanirrahim.
Sakın acele etmeyin. Benim işaretimi bekleyin. Ben size işaret verdiğim zaman bütün gücünüzle, bütün imanınızla düşmana karşı taarruza geçin. Emredersiniz. Süngülerinizle düşmanı paramparça edin. Emredersiniz. elli yedinci alay. Ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Emredersiniz. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içerisinde yerimizi başka kuvvetler ve kumandanlar alabilir. Emredersiniz. Yürüyordu. Mehmetçik gözlerini kırpmadan ölüme yürüyordu. Değil insanlardan oluşan ordular. Cehennem olsa üzerimize saldıran göğsüyle söndürürcesine yürüyordu. Karşılıklı siperler arasında mesafemiz sekiz metre. Her ölüm muhakkak. Birinci siperdekilerin hiçbiri kurtulmamacasına düşüyor. İkinci siperdekiler onların yerini alıyor. Bakın ne kadar imrenilecek bir ölçü. Öleni görüyor. Üç dakika öleceğini biliyor. En ufak bir çekimi bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okuma bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyor. Bilmeyenler ise kelime-i şehadet getirerek yürüyor. Bu Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren şayanı hayret ve tebrik bir misaldir. Ey Çanakkale'de destan yazan ecdadın torunları! Emin olmalısınız ki Çanakkale zaferini kazandıran bu yüksek elli yedinci alay. Rahat! Hazır ol! Sağ, dön! Yerinde say! Marş!
Vatan sana canım feda! Şehitler ölmez, vatan ölmez! Vatan, can, bayrak için!
Değerli ziyaretçilerimiz, Şehitler Diyarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığımızın hazırlatmış olduğu elli yedinci Alay isimli tiyatro gösterisi. Sevdiklerinize ve ailelerinize Şehitler Diyarımız Çanakkale'den iki yüz elli bin şehidimizin selamlarını gönderiyoruz. Allah'a ısmarladık.
Ölmez, vatan bölünmez.